Karşınızda Alfa Romeo'nun yeni dönemini simgeleyen bir model. Alfa Romeo Junior, şıklığın, çevikliğin ve teknolojinin mükemmel birleşimi. Kısaca İtalyan zarafetinin şehirle buluşmuş hali. Alfa Romeo'nun tasarım dili bu otomobilde de adeta yeniden doğmuş. Keskin far hatları, kaslı gövde yapısı ve ikonik scudetto. Her çizgi performans kadar tutkuyu da anlatıyor. Junior sadece bakışları değil, duyguları da üzerine çekiyor. Kokpitte sizi tam anlamıyla bir alfa ruhu karşılıyor. Sürücü odaklı bir yerleşim, sportif detaylar ve yüksek kaliteli dokular. Bu araçta her şey sürüş hissini yaşatmak için var. Direksiyondan vites kulakçıklarına kadar her detay performansla bütünleşiyor. Kaputun altında bir nokta iki litrelik hibrit sistem yer alıyor. yüz otuz altı beygir gücündeki motor hem şehir içinde verimli hem de otoyolda atak bir karakter sunuyor. Tamamen dijital ekran, sezgisel bilgi eğlence sistemi ve Alfa'nın karakteristik sürüş modları. D N A sistemi sayesinde tek dokunuşla aracın karakterini değiştirebiliyorsunuz. Daha detaylı bilgi almak ve test sürüşü deneyimlemek için sizleri Tunalar Alfa Romeo bayimize bekliyoruz. Hoşça kalın.